Arkadaşlar bir adet Hilti'nin bataryası geldi. Şu an bunun puntalarını söktüm. BMS'sini ayırdım. Şimdi bunu buradan adamlar bunları Japonluyorlar arkadaşlar. Bakın bunlar yapışık. Şimdi bunun için sıcak su ile çözmeye çalışacağım bunu, yapışkanlarını. Asetonla deneyince asetonla da yaptım. Buraları bu plastikler şey oluyor. Çok yumuşuyor, eritiyor. Dağılıyor bu sefer. Ondan dolayı sıcak suyla yapacağım. Şöyle bir batarya puntalama işlemini beraber yapacağız. Hadi bakalım sıcak suyunu yapalım. Ondan sonra ayırabilirsek ayıracağız. Ondan sonra puntalama işine geçeceğiz. Şu şekil sıcak suyumuzu hazırladım arkadaşlar. Göstermek amaçlı. Şimdi kaynamış su. Burada sökme işlemine başlayacağım. Tripodum olmadığı için bu kısmı çekemeyeceğim. Sadece nasıl yaptığımı göstermek için sizlere böyle bir video çekiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, ne kadar dikkat edersek edelim, ister istemez böyle bu Hilti markaların Japonlama yöntemiyle yapıldığı için bildiğiniz Japon yapıştırıcısıyla dış kılıflarına böyle zarar veriyor. Japon kullanmayın arkadaşlar. Bana göre sıcak silikon kullanmanız daha güzel, daha kullanışlı. Devam ediyorum. Daha bunları temizleyeceğim. Arkadaşlar şöyle bantladım şimdilik. Gördüğünüz gibi plastiğini de taktım. Şimdi puntalama işine başlıyorum. Çok zor oluyor hiltiler. Bilginiz olsun. Açarsanız dikkat edin. Arkadaşlar bu kısmın puntalarını bitirdim. Şimdi sıra bu tarafa geldi. Şöyle göstereyim. Burası tamam. Evet arkadaşlar, bitirdik bataryamızı. Şarjını da yaptık. Şarjımız full oldu. Testini yaptık. Hatta şöyle göstereyim bir saniye. Şöyle testini göstereyim arkadaşlar. Spiral var. Şöyle takılı. Güvenlik şeyi var, mandalı.
Daha sırada bataryalarımız var. Onları da yapıyorum. İşimiz çok. Bunları yapması gerçekten zor oluyor. Çok zahmetli gerçekten. Bakın. Ondan sonra bunu yaptım. Video çekmek istiyorum ama buna dakikalar yetmiyor arkadaşlar. Bakın diğer bataryamızı yapıyorum şu an. Bitirdim. Onu da şarja koyup test ediyorum. Bataryalarımız kaliteli. Aspilsan kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. 2900 mAh. Amperi de yükselmiş oluyor. Aklınızda olsun. Eğer yaptırmak isteyen tamir, şarj aleti tamiri bir ihtiyacınız olduğunda şuradaki numaramızdan ulaşabilirsiniz. Videoyu izleyen arkadaşlara, abilere, kardeşlere hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.